İsminiz nedir?
Beni mi?
Evet.
Ahmetcan.
Ahmetcan. Tabiri caizse sahabe-i kiram Havvat bin Cübeyr radıyallahu anh Ahmetcan kardeşimiz gibi genç, yakışıklı, güzel. Bir gün Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın bulunduğu çadırda, onun bulunduğu mecliste, onun bulunduğu hücrede dururken dışarı kapının önüne çıkmak, bir etrafı kolaçan etmek, bir hava alayım diyoruz ya, hani bir evden çıkayım bir hava alıp geleyim. Sahabe-i kiram da aynı böyle. Ben diyor bir evden çıkayım bir hava alıp geleyim. Dışarı çıkıyor. Normal bir kıyafetlerle dışarı çıkıyor. Az köşeye dönüyor tabiri caizse mahallenin sokağın köşesine dönüyor. Aa, orada sahabenin genç kızları oturuyorlar. Belki tesettür ayeti inmemiş o dönemde. Kendi aralarında. Kızları görünce etkileniyor sahabe-i kiram. Hemen koşu koşu geri dönüyor. Güzel kıyafetlerini giyiyor. Güzel kokusunu sürünüyor. Şimdi onların yanına gideyim oturayım diyor. Havvat bin Cübeyr radıyallahu anh hemen böyle güzel kokularını sürüp kızların mekanına, meclisine gidince oturuyor, konuşuyorlar böyle. Ha, merhaba, nasılsın, iyi misin? Hani biz bunları böyle güncelleye güncelleye anlatmaya çalışıyoruz ki. Sonra birden Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hücreden dışarı çıkıyor. Defi hacet için. Giderken şöyle kafasını bir çeviriyor. Sade kafasını çevirmiyor. Niye? Allah Resulü döneceği zaman da komple döner. Bir tarafa bakacağı zaman da komple döner bakardı. İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bütün bedeniyle şöyle şu tarafa döner bakarken birden görsün. Talebesi, öğrencisi o an nefsine yenik düşmüş, kızların yanına oturmuş, muhabbet ediyorlar. Utancından öyle bir yerin dibine giriyor ki o sahabe-i kiram kıpkırmızı oluyor. Ağlıyor ağlıyor, hemen Allah Resulü'nün yanına geliyor. Utanıyor, çekiniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, Ya Resulallah, çok acayip. Devem, benim bir tane devem var. Devem huysuzlandı, onu bağlayacak bir tane ip arıyorum ya Resulallah diyor. Yani siz anladınız. Devem huysuzlandı, onu bağlayacak bir ip arıyorum diyor. Efendimiz hiçbir şey demiyor. Defa hacet için gidiyor. Sonra Efendimiz abdestini de alıp dönerken bu mübarek Efendimizin önüne çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, deven, devenin huysuzluğu dindi mi? Devenin huysuzluğu geçti mi? Sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona her gördüğünde, hangi mekanda olursa olsun. İsim neydi abi sizin?
Emre.
Murat abi. Allah Resulü o Havvat bin Cübeyr radıyallahu anh nerede görürse görsün diyormuş ki devenin huysuzluğu geçti mi? Devenin huysuzluğu geçti mi? Hatta kendisi anlatıyor kitapta diyor. Ben bir gün diyor Allah Resulü mescidine girdim, namaz kılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda selamı verdi diyor. Hemen solda beni gördü. Beni görür görmez devenin diyor, senin devenin huysuzluğu geçti mi? Namazda bile döner dönmez hemen onu söyler latife yoluyla.